Merhaba sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler, Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni hafta, yepyeni haftada artık dolunayın etkilerinden sıyrılıyoruz. Yeni ay enerjilerine giriş yapıyoruz. Peki bu yeni ay enerjileri hayatının hangi alanını hareketlendirecek? Hangi gelişmeleri yaşayacaksın? Özellikle temas edilen konular neler olacak? Görmen gereken neler var? Detaylarıyla sana aktarıyor olacağım. Lütfen videoya odaklan ve uyumlan rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili teraziler, sizler de hoş geldiniz kanala. Henüz takip etmiyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya bırakmayı unutmayınız. Alver dengesini koruyan herkese teşekkür ediyorum. Kanalımı, videolarımı tanıdığınız kişilerle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınız dahil olmak üzere ülkeler arası da paylaşırsanız memnun olurum. Birlikte büyümeye, çoğalmaya ve ihtiyacı olan kişilere ulaşmaya devam ediyoruz. Evet, sen kendi hayatınla ilgili merak ettiğin ve danışmak istediğin konular varsa profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir. Bakımlarla ilgili, seanslarla ilgili, enerji çalışmaları ve şifalarla ilgili olarak da bilgi alabilirsin. Evet, şimdi sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler. Yepyeni hafta sana neler getirecek? Uyarılar var mı? Dikkat etmen gereken konular var mı? Hangi alanlarda artık bir ileri gidiş söz konusu olacak? Bunları şimdi hep birlikte görüyor olacağız. Şifalanma süreci içerisine giriyorsun sevgili terazi. Özellikle rutinler ve çalışma hayatı ile ilgili olarak hayatına bir düzen akacağı görünüyor açıkçası. Seni hastalık derecesinde üzen, yoran, belki de bir rehavete kapılmana sebep olan ne varsa hayatında bununla ilgili olarak bir iyileşme süreci içerisine gireceksin. Özellikle sıkıntı duyulan her konunun üzerinden akıp gideceğini, güneşin üzerine doğacağını, finansal anlam ve ruhsal olarak da iyileşmeler yaşayacağını söyleyebilirim. Düzen, özellikle plan, bunların hayatına uygulanması gereken ya da uygulanacağı bir hafta olacak. Daha tertipli, düzenli ve planlanıp böyle programlı şekilde hayatına devam edeceksin. Bir rutin gelecek hayatına açıkçası. Bu yeme içme düzenimiz kadar olduğu kadar bir şekilde çalışma sistemimizde de düzene ihtiyaç duyulduğunu gösteriyor. Daha derlen, daha toparlan, hayatınla ilgili çalışmalara odaklan bu hafta sana bunu söylüyor açıkçası.
Elinde bulundurmuş olduğun, sahip olduğun değerler neler? Sensin, duyguların, yeteneklerin, yapacak oldukların ya da maddi manevi neye sahipsen hayatında, işte bunların kıymetini bil. Özellikle dört elle sarıl, kaybetme, odaklan ve bunlar üzerinden çalış. Yepyeni bir sayfa açıyorsun hayatında. Bu almış olduğun bir eğitimler sonucunda olabilir ya da yeni bir eğitim belki de almaya başlayacaksın hayatında. Ama yepyeni bir artık sanki göz açma durumu oluşacak. Gözünü başka diyara açmak gibi diyebiliriz. Bazılarınız açısından kariyer ve eğitim hayatı ile ilgili olarak yepyeni bir artık denize açılmak gibi diyebiliriz bunu. Vizyon değişikliği diyebiliriz. Belki de olan vizyonun açılması da diyebiliriz senin anlamında. Artık yeni bir hayata başlıyorsun. İşte burada yeni tanınan şansla neyi yazmak istiyorsun? Neyi yaşamak istiyorsun? Neye başlamak istiyorsun? Tertemiz bir artık sayfa var önünde. Yazdığına ve yapacaklarına iyi planla. Yeni bir şans elde edebilirsin. Dediğim gibi aldığın bir eğitimle alakalı bir durum oluşabilir hayatında ya da yeni bir belki de akademik kariyer olabilir hayatında. Bir başlangıç yapacağın görünüyor. Daha vizyoner düşünürken belki de daha uluslararası düşüneceğin boyuta hayatını, işini taşıma durumun da olabilir. Farklı dünya ülkeleriyle iletişim içerisinde olmak ya da bir şekilde paylaşımlar içerisinde olmak. Fark etmediğin şeyin farkına varmak ama yepyeni bir başlangıç hayatına akıp gelecek. Dünyaya tekrar gözlerini açıyorsun diyebiliriz senin açından. Geçtiğin beş yıl nasıl geçti? Çok mu üzüldün? Para mı kaybettin? Yıprandın mı? Bir şekilde eziyet mi gördün? Bunlarla ilgili bir süreç tamamen bitiyor. Artık hayatında kayıplar değil, kazançlara doğru gidiyorsun. Mucizevi bir enerjinin seni sarıp sarmaladığı bir döngü hayatında var olacak. Özellikle bir kurumun içerisinde dahil olmak, güçlü kuvvetli bir kurum içerisinde çalışmak olabilir. Güçlü kuvvetli kanatlar altına girmek, koruyucu enerjiler içerisine girmek, sığınmak, bir şekilde hayatını daha güçlendirmek, doğru yola doğru ilerlemek hayatındaki olgular içerisinde olacak ki bu yeni başladığın sayfa senin için doğru bir karar olarak da açıkçası görünüyor. Peki bir diğer destem sana neler söyleyecek? Bu gelmek istemedi belli. Bakalım. Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler, yepyeni haftada hangi enerjilerle birlikte olacaksınız bakalım.
Sahne sizin. Geçen hafta kovalara bu mesajı vermiştim. Işığını parlat. Işığına kimsenin engel olmasına izin verme. Yeteneklerin, güzelliğin, yapacakların, neyse bunları göster. Bak bu hafta bir fırsat olacak senin için. Ya bir işte kendini göstereceksin ya da bir şekilde kendini tekrar sahneye atacaksın diyebiliriz. Hayatın sahnesine. Ben buradayım. Bakın farkıma varın. Yani ne diyorsunuz? Kral geri döndü diyorsunuz belki de bir şekilde. Kendinizi göstereceksiniz. Varlığınızı kanıtlayacaksınız. Ha, bu arada ışığınızı söndürmek isteyenler varsa da kusura bakma, ışığımı söndüremezsin, engelleyemezsin de ben artık ışığımla fayda saçacağım. Bir şekilde yetenekleriniz, kariyeriniz, yapmış olduğunuz işler, kendinizi parlatacaksınız açıkçası ve böylelikle de insanlara da faydanız dokunabilir. Bununla birlikte tabii ki kendi faydanız da ortaya çıkacak ve parlatacaksınız her yere. Bir şekilde insanlar farkınıza varacak, keşfete düşeceksiniz. Ama bu tamamen kendinizle alakalı bir durum. Çekilin bakayım önümden artık yeter. Hani ben çıkacağım sahneye der gibi olacaksınız sevgili teraziler. Evet, savaşmaya hazırsınız. Savaşma pozisyonu alıyorsunuz. Hayata yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Sahneye adım atıyorsunuz. Yani hayatın sahnesinde. Bu da bireysellik, kişisellik açısından savaşmaya hazır pozisyonda yer alıyorsunuz. Gözünüz kara, artık eskisi gibi değilsiniz. Belki de daha cesur enerjiler içerisinde olacaksınız bu hafta. Bunun etkileri de yaklaşık bir buçuk ay kadar sürecek üzerinizde. Yapacak olduğum, gidecek olduğum yolda yanımda olan, rehberlik eden ya da bana güven duyurtan durumlar nelerse ya da kişi ise. Sadakat konusu sizin için önemli olacak açıkçası. Güven duymak, güvende hissetmek. Çıkacak olduğum yolda yanımda benimle birlikte ilerleyen kişi önemli. Benimle birlikte ilerleyecek misin? Bak, bu yola çıkacaksak birlikte ilerlemeliyiz. Ve sonrasında da böyle çetin şartlar oluşabilir önümüzde ama bunlara da birlikte göğüs gereceğiz dediğiniz belki bir partneriniz olur, arkadaşınız olur, bir kişi olur bu hayatınızda. Ama birlikte yol almak, birlikte devam edeceğiniz bazı durumlar oluşacak açıkçası. Zorluklara göğüsle germek açısından belki de bir destek, manevi bir destek de olabilir. Beyaz kurt biliyorsunuz normalde Kızılderililerde çok zorlu şartlar altında manevi ihtiyaç duyulan şartlarda belirir ve kendini gösterir. Tam da kurtuluşa ihtiyaç duyulduğunda işte böyle bir şey de hayatınıza gelebilir. Kalp kırıklıkları, geçtiğin üç ayda kalbini inciten, yoran, üzen ne varsa, ihanet durumu olan ne varsa buna sen izin vermişsin. O yüzden de tekrar aynı durum bu hafta içerisinde olabilir. Buna izin vermemek senin elinde. Şimdi ben sana söylüyorum. Dikkat et.
Kime güvendiğine dikkat et, kiminle yola devam ettiğine dikkat et. Seni yarı yolda bırakacak insanlarla yola çıkmamaya dikkat et. Geçtiğin üç ayda hırpalanmalarını bir düşün. O yüzden kimsenin senin kalbini kırmasına izin verme. Çünkü bu hafta böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsin. Ben şimdiden sana söyleyeyim, birileri belki de senin sahneye adım atmanı, kendini göstermeni, başlangıç yapmanı farklı şekilde algılayıp sana incitici sözler söyleyebilir. Hiç düşünme, yoluna devam et diyeceğim sana. Peki aşk hayatında neler olacak? Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu terazilerim. Bakalım. Bu yepyeni hafta sana neler getiriyormuş ya da uyarı nedir? Özellikle geçmiş yaşamdan bir kişinin tekrar kapını çalacağını söyleyebilirim. Tabii ki astrolojik olarak bu döngü var ama unutmayın ki ee, bir şekilde tarotun verdiği rehberlik de var ve eşleşiyor burada. Bir kişi geçmişten tekrar hayatına girmek isteyecek sevgili terazi. Tık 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 ben geldim, orada mısın, nasılsın, iyi misin, hoş musun, neler düşünüyorsun gibisinden bir şey olacak. Yani üç ay önce kalbini kıran ya da üç ay öncesinden kalbini kıran biri tekrar gelmeye çalışabilir. Ona göre dikkat et diyeceğim ben sana. Tekrar kalbini kırmasına izin verme. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle kalbinizi kimsenin kırmasına izin vermeyiniz. Çok daha iyiye doğru gidiyorsunuz. Şifa süreci açılıyor artık sizin için. Parlayacaksınız. Işığınızı yansıtacaksınız. Savaşçı pozisyonu alacaksınız. Bir Amazon olacaksınız. Kime güvendiğinize dikkat ediniz. Sizi yarı yolda bırakacak insanlarla yola devam etmeyiniz lütfen. Bu hafta önemli bir sürece doğru giriş yapıyorsunuz sevgili teraziler. Ve ne diyoruz? Kader değişir. Şans yaratılır. Sizden bir tane var. Başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.